Bloodie Gamers'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat.
Ben Mert.
Bugün Survival Games son
Zone seksen beş mapindeyiz arkadaşlar. Uzun zamandır Berat gelmedi ve bugün Survival Games'te yan yana çıktık. Hemen <laughs> arkadaşlar şöyle.
Yine çiçek gel.
Abi ben abi ben direkt şöyle gidiyorum.
Abi oyunda hack var ya.
Abi başlarım hack'e, ben direkt ona basacağım mouse'umu yani. Abi sen gelme, istemiyorum senin gelmeni. Git abi.
Demir zırh.
Ben rotaya gittim direkt.
Bende demir zırh var.
Adamla şaplak atıyoruz birbirimize.
Kim ya? O kim ya? Neyse peşine takılmayacağım. Sen nereye gideceksin?
Abi rotaya gittim ben gene. Aynı rota.
Abi.
Ne oldu?
Buradan çıkılmıyor.
Sudan çıkılmıyor abi. O nasıl bir bug'tur ya? Abi bug'a bakar mısın? Videonun eğer abi oyunu kazanırsak cidden oyun ismini sudan çıkamıyoruz yapacağım. Sudan çıkamıyoruz. Her neyse. Kılıç var mı?
Yok.
Ben Epic, Epic Chest'e gidiyorum abi.
Aa var bak şu an Epi'yi açtım. Sana da demir zırh buldum.
Tamam abi. Ben zaten olta çıkarttım ikimize de.
Demir zırh git.
Kanki uçağa doğru gel. Direkt içinden. Ben zaten sen, sen ne kılıcı buldun bana?
Vallahi bende bir tane var, o da tahta.
Tamam abi, buradan zaten taş veya tahta.
Alttaki benim yani, sen yukarı çık.
<laughs> Epic senin olsun. Ben buradan demir zırh. Abi set dizdim ben buradan. Cidden demir set çıkarttım abi.
Abi bana, bana kötü çıktı.
Abi setime bakar mısın?
Maşallah.
Kanki balım yani. Oltan yoksa al abi.
Orta var.
Attım ben gene de kalsın. Bende çok var yani. Bir tane demirim var mı? Bir tane.
Var.
At abi. Demir kılıç yapayım. Sende tahta vardı değil mi?
Hmm.
At sen onu bana. Ben sana demir yapayım.
Abi ya botsuz. Ender Pearl.
Al sen demir kılıcı abi.
Çocuk Ender Pearl istiyor. Ender Pearl sponsor diyor.
Abi hack'e yani adam cidden hack abi. Neyini hacklerin neyini atacağız. Kanki sesin gitti. Söyleyeyim.
Tamam.
Tamamdır. Gel abi. Şimdi ortaya gidelim mi?
Bence gidelim abi.
Aynen.
Çünkü adam olabilir. Şurada üstte biri var abi. Üstte birini gördüm.
Gecenin üçü, üç buçuğu.
Ha, abi bak, bir dakika dur, saate bakacağım.
Benim kafayı.
Abi üç. Şu an saat üç kırk beş gençler. Her neyse abi gel, ortaya gitme, ortaya gitme.
Hı.
Buradan nasıl çıkacağım lan?
Bura niye yanıyor? Sinir oldum.
Kanki bence şurada birini görmüştüm. Ama nereye gitti acaba şu an?
Bende bir tane elmas var.
Kaç?
E bir. Elma, aa dört buldum.
Bir.
Neredesin?
Dur bir dakika, ortaya çok yakınım. Geliyorum abi. Beni görmüş.
<laughs>
Gördün mü?
Neredesin? Tamam.
Şöyle bir mantar güveç dedim. Acaba abi adamlar nerede?
Bak şuradan gidelim. Gel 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 gel.
Abi gördüm gördüm gördüm, gel. Gel abi, hack değil arkadaş.
Hmm.
Abi bir sürü kişi var Berat. Abi bir sürü okum varsa.
Of. Oraya. Tam çiftlik değil yaptım.
Abi bunu da
Abi elmaslara bak.
arkadaş kendisini yaktı gençler.
Katniss R G. Uy.
Katniss koydun abi, çok güzel abi. Ben de şimdi bunu atacağım. Abi abi ben demir setimi yaptım abi.
Yalnız el güzel gidiyor. Bende dört tane. Abi dört elmas dört.
Abi öleceğim Berat.
Abi dört.
Sana bıraktım abi bunu. Helal abi.
Vay.
Bekle abi.
İki tane elmas kılıç gel.
Abi bir dakika bekle Berat. Bekle. Beni bekle. Sana bir şeyler atacağım.
Abi benim setim yok.
Abi şunu, şu botu al. Bir de abi şunu al. Tamamdır, sen de demir setsin abi.
Aynen.
Artık bekle abi şimdi beni.
Tamam.
Abi inşallah arkalanmayız yani arkadaşlar.
Var ya söverim yemin ederim.
Abi bak sen bir dakika beni koru Berat. Gel şuraya. Bir dakika beni koru abi, envanterimi düzenleyeceğim, tamam mı?
Burada bir tane adam var.
Tamam abi sıkıntı yok. Beni bir dakika koru sen şimdi. Ben şöyle envanteri düzenleyeyim abi.
Soruyor.
Şu karpuzları at şunu.
Abi ya çubuğun var mı?
Çubuğum var abi üç tane.
Ha versene. Elmas kılıç yapacağım ikimize.
Bir dakika. Bir dakika abi vereceğim. Şunu da attık mı? Şöyle. Gel abi. Al şunları.
Bende çakmak yok ya.
Abi gel gel, şunu da keselim, öyle gidelim. Bunu kesmeden ben bırakmam abi. Bu kadar söylüyorum.
Ya belki ikimizi de kesersin.
Abi adam zaten bir vuruşluk canı varmış. Gel. Neredesin? Nereye gittin kanki?
İsteyeyim.
<laughs> Gel. Ha onu mu diyorum? Ben başka birini kestim. Bekle abi gel. Ha sana yokmuş. Şunları at. At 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 at.
Abi hadi artık elmas kılıcımızı yapalım ya.
Kanki yap sen, geliyorum abi.
Ya koru beni.
Tamam abi geliyorum arkandan ben seni şu an.
Yalnız bu el çok iyi çıktı.
Aynen abi cidden. E, hatta arkadaşlar Egg Wars videosu bile gelecek. Yani onu da söyleyeyim. Sen yap kılıçları abi, ben arkandayım. Bir yemek yiyeyim hatta şöyle.
Allah dostum.
Abi yaptın mı?
Yaptım. Al.
Hoppala abi, bir de elmas kılıcımız oldu.
Çakmağın var mı? Bir de yemek. Benim yemek sorunum.
Çakmak yok. Yemek mi? Yemek sorunum varmış.
Hmm.
Al abi altı tane havuç. Su kovası var abi. Hangi akıllı yapmış bunu?
Abi ya şu chest'te demir kılıç yap.
Her neyse abi, kaç kişi kalmışız? iki, dört, beş kişi kalmışız.
Peki çakmak taşın var mı?
Çakmak taşı var. on tane. Bir de tüyüm var.
Versene bir tane.
Bir tane mi?
Hı hı.
Çakmak yapacaksın galiba.
Aynen.
Abi beş kişi kalmışız. Acaba adamlar nerede? Taya bekleriz.
Allah yangın. Allah.
Abi su ya da be-, bekle abi, sıkıntı yok.
Yanıyor Fuat abi.
Yan abi, sıkıntı yok. Gel şöyle gidelim. Kim ok attı?
Vallahi ben de bilmiyorum. Bak.
Sen atmadın değil mi?
Yo vallahi.
Abi gel o zaman, buradan biri attı. Team olan yazmış biri abi. Bir dakika ben şunu yiyeyim.
Ah, gol yaptı lan.
Kim attı acaba oku? Bana sorarsan buradan atmadı. Bak şu üstlerden bir yerden attı.
Bence de. Aa şurada şurada aha.
Abi gel buraya. Onu Abi canın azaldan geri bas.
Bu kim ya?
Bu kadar.
Aa bu kim ya? Sen kimsin? Oba.
Abi adamın okları şöyle alalım.
İbne tövbe. Bana da ok bırak lan.
Kanki, kanki yedi tane okum var ya.
Aa benim bir tane.
Gel abi atayım o zaman.
Beş tane var. Aynen.
Kaç tane vereyim?
Beş.
üç tane verdim. Kaç oldu şu an? Benim dört.
Benim de dört.
Tamam abi, sıkıntı yok. Gel abi, daha bir kişi daha kesmemiz lazım. Üç kişi deathmatch, deathmatch'e kalıyoruz ya. Yok böyle bir şey abi.
Ben şu envanteri boşaltmam lazım ya.
Tamam kanki sen boşalt, ben koruyorum. Daha bir sıkıntı şu. Üç kişi deathmatch'e kalmak yani çok kötü. Ama inanıyorum ki bu oyunu ikimizden biri kazanacağız kanki.
Aynen.
Ama abi videonun şeyini yani <laughs> yazısını şey yapacağım. Sudan çıkamıyoruz yapacağım. Hatta sarmaşıklar koymuşlar abi. Gel bakalım o rotamıza bir.
Ya
Hala da öyle.
neredesin ya? Ha şu. Gel lan olta ve atalım.
Yok kanki.
Aa birisi geldi galiba. Kolum kaşındı.
Abi adam yok mu hiç ya?
Şöyle vuralım birbirimize.
Niye vuruyorsun oğlum?
Bir vs atalım.
Lan yarım kalp yarım kalp gidiyor. Boş ver.
Evet.
Bakalım. Lan kimse gelmiyor ki. Bizim adam aramamız lazım.
Abi arkalanmak çok kötü bir şey.
Uykum geldi.
Abi şu an üç elli saat. Tabi gelir. Benim de geldi hatta.
Hmm.
Abi açlık nasıl oldu lan öyle birden? Abi görmen lazım. İnanılmaz. Buraya niye girdin ki? Adam yoktur o.
Ana burada çıktı bana.
Tamam kanki.
Demir zırh falan vardı. Kimse gelmemiş.
Tamam ben seni dışarıda bekliyorum.
Tamam.
Abi bir et daha gitse şey yapacağım da şu elmayı yiyeceğim.
Oo, bayağı bir çakmak çıktı.
Ben şöyle hafif ortaya bakayım. Halen de halen de öde <laughs> e, adam yok abi.
Uh.
Şunu. Abi adam mı? Ha, sen misin lan? Niye korkutuyorsun oğlum?
Nasıl?
Niye oradan çıkıyorsun? Çocuğa bak ya. Abi daha iyi. Bir, bir kişi...
Bence bu oyunda bir tane hack var. İkimiz
Abi hack yok şu an. Hack gitti abi. Gel bence adam arayalım. Şuradan gidelim.
yalnız şu chest'i açan var ya. Zengin ol. Lan yemek bitti yine.
Gel abi. Buradan buradan.
Nereden biliyorum?
Abi bilmiyorum. Tahmin ediyorum. Gitmek istiyorum. Belki adam vardır.
Aha ikili team geldi. Mert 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 Mert. Aha bak bak bak. Gel gel.
Abi direkt ok sık abi direkt. Önce bir...
Gel sen. O
Abi arkasından da geliyor Berat.
iki elmas.
Anas.
Çık abi. Gel ben bundayım sen.
Abi mouse'un pili bitti lan.
Hayır Mert. Abi destekler.
Evet. Tamam abi. Mikrofonun yanında mouse'a basıyorum, beni öldürdüler abi.
Abi çeksene belki kazanırım.
Zaten abi çekiyorum şu an arkadaşlar. Mouse'un yüzünden arkadaşlar yani basamadım bile. Abi şöyle takayım. Taktım abi, arkamdan geliyor abi.
Kestim.
Okla abi. Evet arkadaşlar, Berat oyunu kazandı diyebilirim abi.
Hayır abi canım çok az. Hayır.
Abi saldır saldır, sen rekt atarsın belki. Saldır abi ve arkadaş oyunu kazandı. Berat kazandın abi.
Abi.
Ve arkadaş kazandı.
Abi bir buçuk kalp.
Helal abi sana.
Teşekkürler.
Şöyle hatta ben de G G yazayım. İkimiz beraber çok iyi oynadık arkadaşlar.
Aynen.
Bir videonun daha sonuna geldik. Ee, hepinize şöyle. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bye.